Şecerüddür, Mısır'da İslam dünyasında hükümdarlık yapan ilk ve tek kadın olarak dikkat çeken bir figürdü. Eyyubiler Sultanı Salih Eyyub'un dul eşi olarak, Haçlı Seferi sırasında kocasının ölümünden sonra, Memlûk emirleri tarafından 1250 yılında tahta geçirildi. Ün Mısır'ı etkili bir şekilde yönettiği kısa ama kritik bir zaman dilimini başlatmıştır. Bir kadının sultanlık yapmasının, özellikle Abbasi halifesi, İslam dünyasında hoş karşılanmadığı anlaşıldı. Halife, bir erkek göndereyim, diyerek Şecerüddür'ün tahtı bırakmasına sebep oldu. Şecerüddür'ün, Memlûk emirlerinden Aybeg ile evlenip tahtı ona devretmesine ve Memlûk devletinin kurulmasına yol açtı. Ün kökeni hakkında çeşitli tartışmalar olsa da, çoğu İslam tarihçisi onun Türk kökenli olduğunu savunmaktadır. Buna rağmen, bazı batılı tarihçiler onun Rum, Ermeni veya Çerkes kökenli